Güzel bir yer. İnşallah ev falan da vardır. Aa, burada birisi var. Kapısı açık. Tık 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 tık.
Kim o?
Kim o? <laughs> Ne yapıyorsun?
İyi.
Buraya bana göre bir ev var mı?
Evet.
Tamam, sen galiba buranın zenginisin.
Evet.
Çok zengin misin bakıyorum da. Neresi bir demirlik alınacak bir yer.
Tam şurası.
Hmm, tamam. Bakayım, evet orada bir yer görüyorum. İnşallah içi de güzeldir. Aa, evet güzel. Fakir evi olsa da yani güzel. Kapısı da var, güzel. Kapıyı açayım. Burada yatağımız var. Ama burada benim kafama su gelir ya. Sen siz demirinizi alın, şu sandığa bırakıyorum. Alın.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
İnşallah iyi günler geçirirsiniz.
Güle güle. Teşekkür ederim. Şöyle uyuyayım.
<laughs> Allah. Tam da ne kadar olur.
Oy. Topraklar içinde uyandım. Ah. Oh, tamam. Eh. Aa, zengin abi.
Hadi.
Sen bir şey diyeceğim bana. Benim için bir iş var mı burada?
Evet. Arkada e, ineklerim var. E, on, onlardan çorba filan alacaksın.
Kuzularım var.
Bir, bir de tavuklar var. Yumurtaları topla. Bir de ineklerden süt sağ.
Tamam. Burada da galiba burada da ben çalışacağım değil mi?
Evet.
Hmm. Buraya peki nasıl gireceğim? Hı?
Neredesin?
Buradayım, burada.
Burada.
Anahtarlı mı bir şey? Tamam, senin evine girip bakayım ben. O zaman. Hmm, şurada yazıyor. Heh. Bu bahçe eşyaları. Galiba bu. Bununla oraya gireceğim. Hmm, iyi iyi alayım. Tamam, ben o zaman en kolay işten başlıyorum.
Çapayı al sen. Şimdi kapatmayı.
Tamam. Şöyle eşyalarımı alayım. İyi ki cebime sığdılar. Şöyle şu bunu da koyayım. Tamam. Şöyle ekeyim. Bunları da böyle ekeyim. Evimiz iyiymiş he.
Teşekkür ederim.
Aa, o blok gitti o da. Şu çimenlerden kullanırız artık. Çok fakirim, şu zombi öldürüp etlerini yiyorum ya. Yakında zombiye dönüşebilirim.
Duydun mu nereye gitti? Şunun içine geldi.
Şunu şöyle yerlerine koyayım. Siz iyi kalpli birisine benziyorsunuz.
Evet.
Çünkü bazı e, şeyler, fakirler e, böyle hırsızlık falan yapıyorlar. Ben yapmıyorum. Size galiba hiç rastlanmadım öyle bir şey. Şimdi ineklerden süt alayım. Ne la la. <laughs> Çiftlik çok bozuk çocuğum. Heh, kapı. Hop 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 alamadım. Burada tavuklar var. Hop hop hop. Hmm, <laughs> tamam. Hmm, tamam. Çok iyi dengelemişsiniz. Rahatlıkça alabiliyorum. Tamam. Abi bir tanesini kendim için. Neyse alayım o zaman şunu. Hoppa. Ah. Neyse ben size getireyim. Çok acıkmış benim karakter.
Geliyorum bak ben e,
Ben koyuyorum chest'e.
et, et yapacağım.
Bana yemek verebilir misiniz Allah'ınızı seviyorsanız?
Evet, zaten iki tane tavuk eti e, aldım. On, onları kömürde pişireceğim.
Ben de o zaman tavukların yumurtalarını alayım. Hmm, oradan giriliyormuş. O zaman ben ilk önce tabakları falan alayım. Zaten beş tane yumurta şimdiden oldu. Hmm, nerede? Hmm, buradalar. Burada bütün eşyalar var. Çırpma makasın. Makas yok. Burada makas yok. Hmm. Makas. E, makas yapalım senden, tamam mı? Üç tane demir alacağım. Sıkıntı olmaz değil mi?
Bir tane.
Siz ne yapıyorsunuz?
İstersen bu, bu, bu senin olabilir.
Ne?
E, ben onu verdim demiş.
Yok, gerek yok.
Gel.
Allah beni böyle yaratmış. Fakir. Hoppa. Şuradan bir tane makas aldık. Ve koyunları kırpmaya gidiyoruz. Şuradan da tabak alalım. Çok almayalım. Tamam, şöyle on iki tane tabak alalım. Hı. Kapıyı da kapatalım, tamam.
Ah.
Ah. Hop. Koyunlar kaçmasın inşallah. Allah. Aa, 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 kaçma. Kaçmayın, kaçmayın. Aa. Ay, kaçıyorlar. Aa. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapat, kapat. Kaçtı bazıları. Özür dilerim.
Eyvah, bu, bu, bunları öldürerek belki yemekten yer.
Aa, bu, bu yün yaptı. Alalım yününü. Artık nasipmiş. Bu arada bana bir elmas veriyorsunuz değil mi her şey görevinizi yaptığımda? Yani ben bugün bayağı bir elmas kazanacağım. Değil mi?
Evet.
Yes. Şöyle sandığa koyayım.
Şundan paranı vereyim.
Yok. Hepsini bitireyim öyle. Elmas dedik, alt demedik.
Sen e, para, paralar zaten görünce.
Ben alır mıyım? Bugün on alacağım değil mi?
Hı hı.
Dur. Alamıyorum. İşte bu hiza, hizalanmamış inekler gibi. Hı hı. Allah. Hop. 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 Hı hı. Hop. Bir şey kaçmıyor değil mi? Tamam. Allah. Sıkıştım. Tamam.
Ben vereyim.
Dur koyayım. Öyle verin. on elmas kazandım ilk günden.
Gel gel gel. Ben sana vereceğim paranı.
Tamam.
Hemen geleyim.
Bir tane şu.
Evet, sadece gold değil.
Oo. Teşekkür ederim.
Baltamla şöyle odun kasayım ben. Crafting table yapalım. Bir tane çubuk. Çubuğu da şimdi yaparız biz. Şöyle. Şuradan bir tane de daha alalım. Tamam. Güzel güzel. Zenginleşiyoruz. Yay. Şu yazıyı da artık kaldıralım. Satılık çünkü. Satılmış. Hmm, bunu da şuraya koyalım. Şu kapıyı da kapatalım. Hiç kimse girmesin. Gece hırsızlar girer. Tamam, kapandı. Oo, o, o, o. İyi zenginleştik ya. Zengin abi. Çok teşekkür ediyorum.
Bizde bayağı para var.
Artist zengin abi. Ben bundan sonra sana artist zengin abi diyeceğim. Bu arada sizin adınız neydi?
Belki de.
Pro ekibi mi? Benim ismim de Pro Oyun. Benim öyle bir tane kardeşim vardı eskiden. Onun ismini almışsınız.
Evet.
Senin de mi böyle bir benim ismimde kardeşim vardı?
Evet. Şimdi hatırladım.
What? Biz yoksa kardeş miyiz? Benim annem kaçtı.
Ha.
Bizi terk etti. Senin annen?
Fark etti.
What? Harbiden biz kardeş olur muyuz?
Hadi.
Evet, benim de bir tane abim terk et, terk etmişti.
Ha.
Abim benim.
Ya dedim ben seni çok seviyorum.
Artık bu evde kalabilirim değil mi?
Evet.
Tamam, artık o evi de satalım.
Bundan bayağı para edin. Var.
Bayağı yemek lazım. Biz nasıl yemek yapacağız?
Evet, bir şeyleri keserek tabii.
Taşımız da yok. Her şey yapabiliriz.
Ne?
Yani nedir ya da taş yapabiliriz.
Hmm.
Çünkü şurada lav ve su var.
Hmm.
Onları birleştirerek yapabiliriz.
Hı hı.
Kazmayla geliyorum. Üst katta eşyalar var. Ha.
Tamam. Ben alayım eşyalarımı. Fakir eşyalarımı da oraya koyarım. Fakir değildi. Benim zengin yapan eşyalar. Şöyle koyalım. Uzun yıllar geçti. Hatırladım. Nasıl hatırladım ben de bilmiyorum.
Çok ilginç.
Evet.
Allah.
Evet arkadaşlar, böyle bir tane zengin fakir videosu yaptık arkadaşlar. Sonu güzel bir <laughs> şekilde bitti.
Allah.
Ozan sana da çok teşekkür ediyorum. Ozan.
Hı.
Bize kim vuruyor lan?
İskelet mi? Oha, öldüm ya bildiğin.
Evet arkadaşlar.
Benim zırhım mı yok?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Hadi yardım et.
Ne?
Ölüyorum, yardım et.
Evet arkadaşlar. Bu serinin olmasını istiyorsanız e, like atıp abone olup belli edebilirsiniz. Nerede iskelet?
Bak şurada zombiyle savaşıyorum.
Gel uyuyalım biz Ozan.
Bir canım kaldı, öldüm bildiğin. Koş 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 koş.
Bayağı emek harcadım arkadaşlar bunu yaparken. Ben yaptım tek başıma bu arada. Arkadaşlar o da hiç yardım etmedi. Sadece baktım bakayım ne zaman bitirdi, ne yapıyorum bitiriyorsun diye söylendi o kadar. Arkadaşlar lütfen kanalımıza kanalımıza abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok iyi, güzeldi arkadaşlar. Sonu mutlulukla biten bütün hikayeleri güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Güle güle.